Merhaba. Bugün sizlerle beraber Az Lakırtı Bol İletişim altı yaş üstü oyunu oynayacağız.
Evet, ben şimdi sorular soracağım. Bu oyunun içinde toplam yüz on altı tane kart var ve Beril'le oynayacağız. Ee, Beril'cim diyor ki burada, sabah uyandın ve piyangoyu kazandığını öğrendin. Neler yaparsın ve arkadaşlarınla paylaşır mısın?
Ee, tamam yani para.
Piyango kazandın. Büyük ikramiye diyelim.
Tamam. Ee, yatağımdan zıplayarak uyanırım. Arkadaşlarımla paylaşmam kıskanmasınlar diye.
Hmm, peki bu piyangoyu nasıl harcarsın?
İnsanlara yardım ederim.
Yardım edersin.
Evet.
Tamam. En son ne zaman mutlu oldun? Anlat bakalım.
Dün.
Ne oldu?
Ee, dün çok mutlu oldum çünkü çok komik şeyler oldu.
Ha, anlatmak istemiyorsun bize.
Yani hayır, mesela bir arkadaşımla oyun oynadık. O oyunda böyle komik komik şeyler olmuştu da.
Tamam. En sevdiğin yemeği kiminle paylaşırsın? Bir de en sevdiğin yemeği ben merak ettim. Sen, pizza.
Pizza.
Hı, sen çok güzel yemek de yapıyorsun, ben biliyorum. Ee, kiminle paylaşırsın bu pizzayı?
Ailemle, ve arkadaşlarımla.
Arkadaş, kocamansa, küçükse?
Kocamansa. Küçükse de ailemle.
Daha küçükse? Tek başıma yerim.
Yok. İki değil, iki dilim diyelim. Ona böyle dört dilime bölerim falan şöyle.
Ya ne kadar paylaşımcısın. En iyi arkadaşın ismini söyler misin?
Ela.
Ela. Ee, geçmişe mi geleceğe mi gitmek isterdin Beril?
Geçmişe çünkü çocukluğumun ve ablamın yanaklarını sıkmak için.
Peki küçüklüğünü görmek için.
Ve küçüklüğümü görmek için.
Zaten çok büyüksün ya. Başın belaya girse ilk kime gidersin? Bir olay çıktı.
Anneme
Ya annen nasıl tepki veriyor?
um, beni teselli ediyor.
Hmm, üzülüyorsun yani.
Evet.
Tamam. Babanla farklı olduğun iki özelliğini söyle.
Yok.
Güzel. İhtiyacın olan herhangi bir şeyi sesli söyle. Ne ihtiyacın var Beril?
Hiçbir şeye.
Çok şükür.
Çok şükür.
Kendi büyüdüğün ailedeki bir kuralı söyle.
Kendi büyüdüğümdeki, ailemdeki bir kural.
Evet.
Ee, çocukların yaramazlık yapmaması, yapmıyorum zaten.
Yok, annen sana mesela bence söylemiştir. Hayvanlara eziyet etme, iyi davran, arkadaşlarına iyi geçin gibi.
Arkadaşlarımla iyi geçin derdim.
Der değil mi? Evet.
Ailedeki kim sabırlıdır?
Kim sabırlıdır ailede?
Ben.
Ciddi misin?
O, tabii ki annem yani. Annemle ben de çok sabırlıyız ve çok hızlı dakikiz.
Dakiksiniz. Oo, süper. Kurallara uyuyorsun.
Annemle babanın Önemli şey nedir?
En önemli şey. Annenle babanın sana öğrettiği en önemli şey nedir?
Arkadaşlarımla iyi geçinmek.
Ne kadar güzel değil mi?
Solunda oturan kişiyle aklına ilk gelen şeyi söyle. Sol.
Sol.
Sen.
Ben oluyorum.
Evet.
Hadi bana güzel bir şey söyle Beril. İlk gelen şeyi söyle.
Çok şekersin.
<laughs> Ya ben bunu yiyeceğim. <laughs> Beril öpebilir miyim? Tatlım benim. Ben de seni çok seviyorum ve çok tatlısın.
Hmm. Bir hayvan olsan ne olurdun? Çita.
Çita mı?
Evet.
Evet, çok atiksin sen. Çok hareketlisin. Olurdum bence de. Ee, gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Oh. Evet. Sence bu dünyadaki en önemli icat ne? Ve neden?
Yer çekimi.
İcat mı yer çekimi?
Evet. Hani bir tane bilim insanının kafasına elma düştü ya, o da yer çekimini bulmuş ya.
Mesela buzdolabı, çamaşır makinesi.
Buzdolabı.
Güzel bir icat değil mi?
Evet, neden biliyor musun?
Ne?
Çünkü buzdolabı olmasaydı yiyecekler bozulurdu ve biz de yaşayamazdık.
Yaşayamazdık. Hmm.
Anne babama en...
Anne babana iyi ebeveyn olmakla ilgili tüyo versen ne derdin? Onlara şöyle anne baba olun demek isteseydin ne derdin?
hiçbir şey, çünkü onlar benim istediğim gibi anne baba.
Ya ben seni yerim. Ailenden birisi yakın zamanda seni mutlu eden ne yaptı? Begüm ne yaptı?
Ablam doğum günümde, bu doğum günümde altı yıldır, sekiz yaşındayım da işte altı yıldır istediğim o Barbie karavanını aldı.
Gerçekten mutlu oldun mu?
Ama babaannem, halam ve ablam. Evet. Üç oldu.
Hem para toplamış üçü.
Çünkü biraz pahalı.
Biraz pahalı. Hmm, mutlu oldun peki?
Evet.
Şaşırdın mı?
Evet.
Bekliyor muydun öyle bir hediye?
Hayır. Bekliyordum çünkü ablam belli etti.
Belli etti mi? Hmm.
Ama çok az. O da ben anladım.
O da sena. Bir bitki olsan ne olurdun?
Ne olurdum ki?
Ve neden?
Diken.
Diken mi?
Diken. <laughs>
Neden gül olurdun?
Gül gül.
Hem neden peki gül olurdun?
Çünkü gülü çok seviyorum.
Hmm.
Ay.
Kızgın olduğunda bedeninde ne oluyor?
Kızarıyorum.
Kızarıyorsun. Bu ailedeki komik kişi kimdir?
Ben!
Evet, sen inanılmaz komik ve tatlısın. Sihirli bir değneğin olsa
Olsaydı ailem için ne yapardım?
yapardın. Ne yapardın?
Ne yapardım? Ee, istediklerimi gerçekleştir.
Ne istiyorlar sizinkiler?
Bilmem.
Ben biliyorum.
Ne?
Bir yazlık alır mıydın?
Evet, annem onu alırdım. Babama da tekne alırdım. Ablama bilmiyorum.
Nasıl?
Ama hayır, ablam bana ne istediğimi söylemedi.
Üzüldüm. Bugün onun ne istediğini öğreneceksin, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam, biliyorum biliyorum. Gerçekten biliyorum.
Ne?
O bir sürü okulun açılmasını istiyor.
Bugün ablana diyorsun ki abla sen ne istiyorsun ve ben onu gerçekleştirmek istiyorum diyorsun.
Ben de istiyorum. Gerçekten bunu istiyor. Gerçekten onu istiyor. Bana demişti.
Sence hangi aile bireyinin gizli sırları var evdeki?
Bilmem. Bence yok. Çünkü bütün ailedekiler akşam yemeğinde söylüyor.
Konuşuyor değil mi? Ay ne güzel değil mi?
Sabah uyandığında aklına ilk ne gelir?
Çekim yapmak.
Hayır.
Hı.
İlk aklıma ım, uyanırım.
Hı.
Oturmak geliyor. Resim kitabı.
En sevdiğin meslek hangisi ve neden?
Aşçı. Çünkü yemek yapmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli bir meslek.
Aşçı olmak istiyor musun?
Evet.
Süper. Tatlı mı yapıyorsun yoksa yemek mi?
Hepsini. Mesela bir restoranım olursa yanında çikolata bir fabrikası olacak ve orada bütün tür çikolataları yapacağım. Sebzeli çikolata bile yapacağım. İşte sonra yanında da
Sebzeli çikolata mı?
işte bütün türlerle yaparım. Onun yanına da bir tane böyle restoran kuracağım. Onda da her şey tatlıdır, pizzadır, her şey yapacağım. Dondurma bile yapacağım.
Yani bu oyun oynamalara doyamıyoruz.
Doyum.
Hele Beril'le hiç doyamıyoruz. Çok güzel bir oyun. Çocukları tanımak adına. Ee, Beril de bugün kendisi biraz daha sesli duymuş oldu. Az lakırtı, bol iletişim. Bol iletişimde kalalım.